Kim derdi ki 1954 yılında çalınan bir bisiklet dünya, boks ve dahi spor tarihini değiştirecek? Bisikletini çalan hırsızı yakalayıp pataklama hırsı onu ringlere taşıdı. En ikonikte bu hafta doğduğu ismiyle Cassius Clay Jr., ringlerdeki lakabıyla The Greatest yani en büyük, bizim ezberlediğimiz adıyla Muhammed Ali var. Muhammed Ali yalnızca ringlerdeki yenilmezliğiyle değil, fikirleri, açıklamaları ve muhalif duruşuyla da tarihe mal oldu. Şüphesiz hayatının dönüm noktalarından biri olimpiyat şampiyonluğunun ardından Malcolm X'le tanışmasıydı. Müslümanlığı seçti, adını değiştirdi. Cassius Clay, köle sahiplerinin bana verdiği isimdi. Şimdi kendi adımı seçtim dedi. Toplumsal adaletsizliklere tahammülü olmayan bir sporcuydu. Boks, iki siyahinin dövüşünü birçok beyaz adamın izlemesidir diyen Muhammed Ali, siyahlar azarlanırken başardığımı biliyordum ama onlar özgür değilse ben de özgür değilim diyerek tarafını belli etmekten hiç çekinmedi. Sadece toplumsal değil, siyasi olaylarda da tarafını cesurca belli ediyordu. Vietnam Savaşı'na katılması için yapılan çağrıyı benim Vietnamlılarla bir sorunum yok diyerek reddetti. Tabii bu kararının bedelini de ağır ödedi. Önce unvanlarına el konuldu, 4 yıl spora ara vermek zorunda kaldı ve vatan haini ilan edildi. Şüphesiz Amerikalı boksörün alameti farikalarından biri de rakiplerine meydan okumasıydı. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım cümlesini boks tarihine o kazandırdı. Ben en iyi değilim, ben çifte en iyiyim. Onları sadece nakavt etmiyorum, roundu da seçiyorum. Ringlerdeki en cesur, en sevimli, en bilgin, en üstün, en yetenekli dövüşçüyüm diyerek ne kadar mütevazı ve özgüveni yüksek olduğunu herkese gösteriyordu.
The stage is set for me to be ranked as the greatest of all time. You know they have no excuses after this. I got them cornered. I got the world cornered.
Sadece boks tarihinin değil, dünya spor tarihinin gördüğü en korkusuz, en şahsına münhasır isimlerinden biriydi. Sonsuzluğa uğurlanışı da hayatı gibi görkemli oldu.